O kadar spor yapıyorsun, neden zayıfsın?
Evet. Bu soru çok soruluyor.
Organ nakli senin bahanen mi? Bot takipçi kullandın mı?
Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sert sorularla karşı karşıya kalacağım. Soruları eşim soracak. Kimi soru yorumlarda gördüğümüz sorular, kimisi de benim eşime yardım edip yaz bir köşeye bunu sorarsın dediğimiz bir 10 sorumuz var. Soramazsın misali ama soracağız işte. Hadi bakalım başlayalım.
Sen kimsin?
Ben Sercan Ulusoy, 1994 yılında İstanbul Beykoz'da doğan birisiyim. Spor hayatıma gelecek olursak en çok ilgilendiren kısım bizi bu kısım. Ben 5 yaşlarımda falan İstanbul'dayken, Beykoz'da evimdeyken kafam üzerine durmaya çalışan birisiydim. Ve sonrasında babamın tayini falan çıktı, 7 yaşlarında 8 yaşlarında Mersin'e geldim. Geldikten sonra spor hayatım aslında böyle başladı. Bu başlangıçtan sonra 10 sene kadar böyle uğraşarak kendimi geliştirdim. Ya şu an lise mezunuyum. Üniversiteyi şu an okumuyorum. Okumama sebebim kendi hedeflerime direkt olarak ilerleyebilmek istemem. Üniversite her zaman okunur. Şu an kendi hedeflerimin peşindeyim.
O kadar spor yapıyorsun, neden zayıfsın?
Evet. Bu soru çok soruluyor. Şimdi spor yapan herkesin bir iri yarı olma düşüncesi yoktur. Yani şöyle söyleyeyim. Eğer iyi beslenirsen, kaliteli bir şekilde spor yaparsan kütlen zamanla artar. Ama herkesin hedefi bu değildir. Nasıl? Powerlifter'lar ayrı bir kategoride, ayrı bir irilikte oluyor. Vücut geliştirmeciler ayrı bir irilikte oluyor. Street workout yapanların kütle kazanımları olur. Ama bu beslenmeyle alakalı bir durumdur kütle kazanımı. Eğer beslenmeyi iyi yapamıyorsanız, ki yapamıyorum çünkü şöyle bir şey var. Ben 5 yaşlarından itibaren organ nakliyle uğraşan birisiyim. Yani böbreğimle uğraşan birisiyim ve beslenmelerim hep kötüydü. Ah, sonra o kadar şey ki öyle şey yaptım biliyor musun? Değişik geldi.
Kan doldu yüzüne.
Aynen yüzüme kan doldu. Hep bir diyet listesi. Yok bir yumurtaya geçmeyeceksin. 2-3 zeytin yiyeceksin. Peynirden alacaksın, almayacaksın. Vücutta potasyum alıyorum, kalsiyumu atıyor bilmem ne gibi sıkıntılarla çok uğraştım. Sporcu olarak bunlarla uğraşmak ekstra zordu ve et yemem yasaklı, düşünün o zamanlar. Neyse organ nakli falan oldum ama o düzene geçmek de zor. Artık bir yapı oturdu ve oturduğu yapıda ilerliyorum. Hani sporda güçlü olmak sadece iri olmak değil, fiziksel olarak kaslarının kuvvetlenmesi iyi gibi şeyler söyleyebilirim. Yani konudan fazla daha çıkmadan sen bana başka soru sor. <laughs>
Organ nakli senin bahanen mi?
Yani bu bak şöyle söyleyeyim, YouTube'a girdim, tamam mı? Hani dişlerim de çok yamuktu benim. İdare eder düzgünlüğe geldi. Dedim ki diş teli takarım. Kendi özgüvenim yok yani, diş teli takarım işte zayıfım bilmem organ nakli olacağım iyi olurum. Dedim ki her şey artık plan yani böyle. Dişlerim düzelir, konuşmaya başlarım. Daha sonra organ nakli olacağım. Abi organ nakli olursam insanları motive edebilirim. Bu benim için ekstra bir şans olabilir. Yani oturup ağlamadım. Bunu bir dezavantaja çevirdim. Motivasyon videom 4 milyon izlendi. Avantajları <laughs> var mı desen herhalde olmasaydım şu ana göre var. Yani var. Nasıl diyeyim ya, iyi yani, iyi oldu. Yani bunu bir şey çevirmedim ben.
Bunu ben güzel şekilde insanlara geçirmeye çalıştım. Çünkü ben organ naklinden sonra yaptığım spor hayatımda o kadar çok kişiye umut oldum ki, yani burada çoğunuzun haberi yoktur. O kadar kişi mesaj atıyor ki senin sayende hayata tutundum, motivasyonum yerine geldi, yapacağım bir şeyler diye. Ben bunu buraya çevirdiğim için mutluyum. Yoksa başka bir şey için kullanmadım.
Vücuduna göre bacakların neden zayıf?
Evet. Bu soru her zaman soruldu. Abi benim vücudum iri değil ki zaten. 50-54 kilo arasında olan, sürekli hayatımı bu şekilde idame ettiren bir sporcuyum. Sporcu dediğim dönemler, yarışmalara katıldığım dönemler, şu an henüz yarışmalar olmadığı için egzersiz yapan bir birey şeklindeyim diyelim. Şimdi calisthenics sporunda, street workout sporunda vücuduna çok fazla yük yükleyebiliyorsun. Ağırlığa, sıkıntıya, strese maruz bırakabiliyorsun ama bacakların o kadar değil. Kaldı ki eğer kilon yoksa zaten vücut dolduracak şeylerin, vücut ağırlığını arttıracak yerlerinde bacak olması ekstra tam anlamıyla oturmuyor. Kilon olur, bir şey olur. O zaman bacakların daha iyi gözükür, daha oturmuş şekilde gözükür diyebilirim. Daha ne diyebilirim bu konuda? Yani belli başlı basit hareketler yapıldığı için squat, jump squat gibi ağırlığa girmek gerekiyor ve kilo almak gerekiyor.
Neden YouTuber'sın?
Neden YouTuber'ım? Böyle bilgi birikimimin olduğunu düşündüğüm yıllar oldu. Bundan 4 sene, 5 sene önce kadar. Dedim hani ne olacak ki abi? Gireyim anlatayım düşüncelerimi işte. O zamanlar ne atıyorsun? 3-5 kişi izliyor, 10 kişi izliyor. Böyle başladım. Ben kendimi anlattıkça insanlar dinlemeye başladı. Spora başlamaya başladı. Bu şeye çevirdim ben bunu. Karşılıklı motivasyon. Ben onu motive ediyorum abi, o beni motive ediyor. Ben onu motive ediyorum, o beni motive ediyor. Başka yerden diyorlar işte senin kanalında gördüm böyle. Böyle oldum. <laughs> Yani YouTube'a başlama sebebim benim bir motivasyon içinde kalabilmek. Kendimi gösterebilmek, tanıtabilmek, insanın kendisini gösterip tanıtabilmesi önemli. Bir beceriniz varsa peşinden koşun.
Kendini ne zannediyorsun da eğitim veriyorsun.
<laughs> Şimdi eğitimler, şöyle anlatayım. Bu soru bak sıkıntılı bir soruydu böyle. Kendimi ne mi zannediyorum? Yıllar önce şöyle düşün, kendinizden paha biçin. Bir ayrı bir meslekten olabilir, ayrı bir şeyden olabilir. Bir ustanın yanında çalışırsınız, bir şeyler öğrenirsiniz ya da ustanız başkasından öğrenmeden hayatı boyunca tecrübe ettiği şeylerle başarı elde eder. Elde ettiği başarıları deneyimlemek için eğitim vermeden önce, kimseye geliştirmeden önce başkalarıyla çalışır. Onları da geliştirmeye başlar. Artık bu şeydir yani. Tekniktir, tekniği bilmektir, akıllı kullanmaktır. İzlemlerinin güçlü olması gerekir. Birisi bir hareket yaparken onda gördüğün şey böyle Senin buran eksik diyebilmek, burada eksikliği bu şekilde giderebilirsin diyebilmek ve bir sürü taktik ve teknik vardır. Bu teknikleri bilmek, ezberleyebilmek, bunları kafana yerleştirdiğin zaman artık her şey otomatikleşmeye başladığı zaman bir kişi sana soru sorduğunda direkt yanıtın o kişiye doğru cevap olarak gidip onun gelişmesini sağlıyorsa ve senelerce, yüzlerce, binlerce, bak binlerce kişiye kadar bunu yaptıkça mükemmel bir şeye sahip oluyorsunuz böyle. Sözlük, ansiklopedi gibi birisi oluyorsunuz diyebilirim. Artık her şey cevap. Her sorulan cevap haline geliyor. Her dediğiniz nokta atış haline geliyor. Ve şuna da çok güveniyorum. Ben zamanında jimnastiğe de gittim. Jimnastik ortamında bulundum. Milli sporcu da vardı, hocaları da vardı. Hepsinin çalışmalarını gördüm. Ben yaptığım kendi hataları düzelttim. Çok yerden teknik öğrendim. Çok video izledim. Çok kişiyle çalıştım. Ve bunlar mükemmel sonuçlar getirdi. Eğitimlerimde hala devam ediyor. Efsane şekilde ilerliyoruz.
Boynuz kulağı geçiyor. Eğitim verdiklerinin çok fazla gelişmesi seni korkutuyor mu?
Belli bir yere geldikten sonra şöyle bir duygu oluştu bende. Artık biraz izlemeli miyim ya da öğretmeli miyim şeklinde. Çok emek harcadım. Efsane yerlerde böyle kendimi en iyi hissettiğim yerlerde organ nakli oldum. Ve organ naklinden sonra vücudu zorlamaman gerekiyor bir yere kadar. Zorlarsın, kendi formunu korursun, yapabildiğin hareketleri yapar gibi kalırsın ama üzerine koymamaya çalışırsın. Çünkü kaslar yoruluyor, vücut yoruluyor, böbreği yoruyorsun bilmem ne. Tamam artık diyorsun ki artık şu bilince sahip olmalısın. Ne yapalım artık, sağlık olsun. Artık eğitiminde olanlara o kadar yükleniyorsun ki senin yapamadıklarını onun yapmasını istiyorsun. Emek verdikçe, karşılığını aldıkça, o kişinin geliştiğini gördükçe, kişinin çevresinden gelen ona olumlu sonuçları sen de duydukça motive oluyorsun. Bu kesinlikle hiçbir sorun değil. Herkes mükemmel şekilde gelişebilir ve mükemmel şekilde geliştiğini düşünün. Çoğu kişi de benim eğitimlerimde. Gerçekten bu harika bir şey. Kendimde böyle daha barışık hissediyorum, daha iyi hissediyorum.
Takipçilerin hakkında ne düşünüyorsun?
Takipçilerim. Bunu nasıl cevap verebilirim? Biraz karışık bir soru. Şöyle düşünüyorum. Mesela aklıma şöyle geliyor direkt olarak. Street Workout abi, Calisthenics her yerde yapılan bir spor dalı ve gençlerin veya genellikle genç kitle artık yapacak bir şeyler aramasını umduğunu düşünüyorum. Nasıl zamanımı geçirebilirim? Nasıl kendime iyi gelebilirim? Nasıl sağlıklı olabilirim? Biraz teknolojiden sıkılmış bir kitlenin biraz kafasını dağıtmak ve kendini geliştirmek için bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani takipçilerimin hepsi böyle olduğunu düşünüyorum. Bir çaba sarf etmek istiyorlar abi. Bir yere para harcamayayım. Bilmiyorum, tam açıklayamıyorum ama takipçilerim Bir şeyler almayı istiyor. Aldıktan sonra da yapıyor. Bu yapılmayacak da bir şey değil. Çok açıklayamıyorum. Bu bayağı bir karmaşık bir soruyla karıştırmış olabilirim yani. <laughs>
Bot takipçi kullandın mı?
Bot takipçi hiç kullanmadım. Instagram adresime birisi 2000 kişilik bir bot atmıştı. Onunla bayağı kızışarak, dövüşerek bir konuşmuştum. Onun haricinde hiç bot takipçim olmadı. Zaten bakarsanız 5 senede 100.000 olmuş bir YouTube kanalım var. Hala ilerlememiş bir Instagram adresim var. Tamamen saf kitle diyebilirim ben size. Kim geldiyse, gördüyse, sevdiyse, beğen butonuna bastıysa, like'a bastıysa, abone ola bastıysa bu şekilde büyüdüm diyebilirim. Buraya kadar büyüdüm. Daha büyümenin bir şey yok, sonu yok artık. Nereye kadar giderseniz.
Eğitimlerine ne vaat ediyorsun?
Eğitimlerde kişinin hedefleri doğrultusunda gelişebileceği şeyleri vaat ediyorum. Sen benden bir plan çizedin. Sen dostum, sen bir plan çizedin değil mi benden? Ben seni bir kontrol ediyorum. Eğer ettiğim sonuçlar doğrultusunda sana verebileceğim antrenman düzeni buysa bunu veriyorum. Sen gelişmeye başlıyorsun. Eğer gelişmelerinde takılıyorsan diyelim, gelişmelerine takıldığın noktaları düzeltmek için tekrar eğitimi düzenliyoruz. Yani eğitim şöyledir. Mesela şöyle bir kimi direkt programı verir ya da bir şey verir, ilgilenmez. Bunu eğitim zanneder. Ama gelirsin o kişiye program verirsin, geri dönüşlerini beklersin. Videolarını istersin, videosunu atarsın, sesli cevaplar verirsin, yazılı doküman sunarsın. Bu tür şeyler yaptığın zaman eğitimlerimde kesinlikle kişinin hedefleri doğrultusunda gelişimlere vaat ediyorum. Yani gelişeceğini kesinlikle vaat ediyorum. Böyle diyebilirim yani eğitimlerimde kesinlikle böyle, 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 kesinlikle öyle.
Kesinlikle böyle.
Dur, dur.
Bitti.
Başka bir şey var mı?
<laughs> Bitti.
Bitti mi?
Evet.
<laughs> Lan ilk baştaki o sorular bayağı şeydi ya.
Sert.
Ne bileyim, kendimi açıklayamadıysam kusura bakmayın ama böyle doğal oldu.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aynen. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.